Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar, ben Bülent. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte OH All Class TeamSpeak kuracağız. Arkadaşlar bana ve ekibime işte OH vuramazsınız, Bursa bile vuramazsınız, oraya buraya vuramazsınız diyen çok. Şimdi arkadaşlar Bursa bile vuramazsınız dedik. Videosunu çektik, paylaştık yeni yaptığımız programla birlikte. Şimdi yeni yaptığımız programla değil de makineler üzerinde bir saldırı gerçekleştireceğiz. Yeni yaptığımız program şu anda bakım aşamasında, hala kodlanıyor. Şimdi arkadaşlar OVH olduğunu gösterelim. Buyurun. Almanya lokasyonlu OVH. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar müzik botlarına bakalım. Bir sıkıntıları var mı? Görmüş olduğunuz gibi bir sıkıntıları yok. Şöyle paketlerine bakalım. Paket kayıpları yok. Şöyle diğer arkadaşlar da kaç kişi var?
Microphone muted.
39 kişi var arkadaşlar TS'de. Çoğu da bot. Yani bot derken müzik botu büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar vuralım. İşlemimize geçelim. IP adresini alıyoruz arkadaşlar. Port yazmadığı için varsayılan 9987 portu. Yapıştırdım arkadaşlar. Botlara bakalım. Evet, botun sesi yamuldu arkadaşlar. Evet, şu an ses bile gelmiyor neredeyse. TS'nin paketi ortada. TS paketi gösterilmiyor. Verileri anlamıyor arkadaşlar. Diğer arkadaşların. <laughs> Bundan sonraki video arkadaşlar ya Wolfteam olacak dostlar ya da arkadaşlar Konya bir falan.
Connection lost.
Görmüş olduğunuz gibi TS'den düştük. TS'den düşenler de var. Saldırıyı çekiyorum arkadaşlar. Saldırıyı çektim arkadaşlar.
Connected.
Evet, zar zor yine konuşuyor şeyler, yani çalıyor bot, müzik botları. Arkadaşlar atak timimizin alımları açıktır.
Yöneticileri Bülent, yani ben, Bülent, PabloBey, TØZKÖPÂRÂN.
Sound muted. You were moved.
Arkadaşlar alımları da yine bu üç kişi yapmaktadır. PabloBey, Bülent ve TØZKÖPÂRÂN. Görmüş olduğunuz gibi TS'den neredeyse herkes düşüyor. Tekrardan. Dediğim gibi arkadaşlar, ekibimize alımlarımız açıktır. TS adresimiz aşağıda verilecek. Bekliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kolay gelsin.